Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yavrular çıkmaya başladı. Hatta ne zaman çıkmaya başladılar baba?
Akşam 2-3 tane gördüm yani. Ses geldi daha doğrusu.
Geceden arkadaşlar çıkım başladı. Bunlar çıkan yavrular burada görmüş olduğunuz kuşların yavruları mı?
Evet.
Güzel bir çıkım.
Anaçlar bunlar.
Anaçlarımız bunlar arkadaşlar. Güzel bir çıkım olduğunu düşünüyorum. Daha ben kapağı açıp bakmadım.
Ben de bakmadım 4 tane.
Dün kaç tane çıkmıştı baba?
3 veya 4.
Aynı zamanda bazı sorular alıyorum. Abi anaç mı almak mantıklı yoksa yavru mu almak mantıklı diye soruyorlar baba.
Oğlum şimdi mantıklı olan ne biliyor musun? Bu kararı ne zaman verirsin? Kişinin, şahsın ne yapmak istediğine bağlı.
Hı hı.
Adam keyfi keder alıyorsa 4 tane 5 tane yetişkin alması mantıklı.
Evet.
Ama ticari faaliyet düşünüyorsa yavru. Tabii tecrübesi, bilgisi varsa, yoksa telef eder. Zarar eder yani.
Eğer ki aynen öyle. Eğer ki hiç bilginiz yoksa yavru almanızı tavsiye etmiyoruz.
Tehlikeyi atlatmış olsun ki bakabilsin.
Ama
Acemilik dönemini atlatsın yani.
birkaç kez yavru aldıysanız ve bakabiliyorsanız
Bir de bu aylarda yavru almaları doğru olmaz.
tavsiye ederiz.
Havalar soğuk, malum sık değişkenlik gösteriyor. Biz bile zorlanıyoruz. Hayvanların sevk ve idaresinde geçen ay çok hayvan telef ettik yavru.
Evet.
Çok ölümler oldu.
Yani arkadaşlar bir iyi haberimiz varsa bir de kötü haberimiz var. Yavrular, hatta ölenler çok oldu havaların birden değişmesiyle.
Oldu. Zaten oğlum bak şimdi bir iş yapınca araştırma yapmak lazım. Bu hayvanları tanımak lazım. Bu hayvanlar göç eden hayvan. Neden göç ediyor bu hayvan? Soğuktan korkuyor, kaçıyor. Sıcak ülkelere gidiyor. Yani bıldırcın demek sıcak demek. Yani bıldırcın üreten arkadaşlar, çiftlik kuracak arkadaşlar bunu dikkate alsınlar. Tamam büyütürsün, öldürmezsin ama maliyat seni öldürür. O zaman da harcı borcunu geçiyor yani. Onun için sıcak aylarda biz önce bir kültür vardı. 10. ayın sonundan sonra daha makine çalıştırmazdık. Zarar ediyordu, biliyorduk. Şimdi talep bizi o doğrudan vazgeçirdi. 12 ay devam ettik yani.
Anladım.
Yani gülü seven dikenine katlanır diyor ya.
Doğru doğru.
Yani olay bu. Bıldırcın sıcağı seven bir hayvan yani.
Peki baba cinsler arasında şöyle göstermek gerekirse bu kuşlar arasında Japon çok çıkıyor, yumurtası döllü oluyor veya jumbo çok çıkıyor dediğin kuş var mı? Şöyle de açayım, kuşları da göstereyim sizlere.
Yok oğlum yok. O sadece hayvanın geniyle ilgili değil. Bakmazsan Japon da yumurtlamıyor.
Evet.
Bir de şu var evlat. Ben şuna dikkat ettim.
Aman aman düştü baba.
Kaç tane hayvan olursa olsun bir yere kapasitesinden fazla bir hayvan koyduğunda var ya, O hayvan ölüyor veya da öldürüyorlar.
Hı hı. Anladım.
Ya normal sayıya gelene kadar hayvanlar ölüyor.
Doğru.
Normal sayıya geldiğinde duruyor. Onun için hayvanlarını sevk ve idare yaptıklarında koydukları yerde buna dikkat etsinler.
Şunun kafası kanamış mı diyeceğim de suya vurmuş büyük ihtimal.
Hangisi? Yok, ıslatıyor. Havalar ısındı ya biraz.
Haha. Şunu da bir açsana baba, onlar dikkatimi çekti. Videoyu çekmişken kuşları da göstereyim dedim. Bunların yavrularını göreceğiz şimdi. Ha, şunu dedim kafası ıslak ya.
Yok, bir şey olmaz.
Kanamış mı dedim de.
Onlar takım oğlum. Bunlar birbirine zarar vermez.
Değil mi? Bunlar kadroyu kurmuşlar da sıkıntı yok.
Ha. Bunlar aile. Takım.
Aynen öyle. Maşallah. Baba o zaman yavaştan yavrulara da geçelim.
Tamam.
Bakalım kaç yumurtadan kaçı çıkmış veya nasıl bir çıkım, makinede kaçıncı çıkım oldu? Memnun muyuz?
Karıştık artık.
Durumlar nasıl?
Çıkımlar karıştı.
6'yı geçtim baba.
Bilemiyorum ki tam olarak.
<clears throat>
Yani keyfi keder hobi olarak yapan arkadaşlar kesinlikle 10. aydan sonra ta Nisan ayı çıkana kadar makine çalıştırmasınlar.
Evet. Kargolarda yoğun arkadaşlar. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir yanına dölü yumurtaya yollamaya devam ediyoruz. Biz strafor köpükten.
Ya unuttum, telefonumu söyleyecektim ben.
Evet.
0536 763 53 77 benim telefonum arkadaşlar.
Hı hı.
Değerlerinden başlayalım.
Tamam. Daha makineyi inanın sizlerle beraber açacağız. Ne oldu ne bitti hiç bilmiyoruz. 37.7 olan bizim ısımız, 51 olan nem arkadaşlar.
Çıkım durmuş yani.
Kullandığımız makinenin markası Cumuka.
Artık ben çıkımı nemden anlıyorum.
Yani çıkım düştüğü için, yani çıkan civcivlerin oranı yükseldiği için nemi aşağı çekiyor. Eğer çıkım devam etseydi, yani gene tek tük çıkanlar olacak arkadaşlar.
Genel anlamda.
Ha, mesela %50'sinden fazlasını artık çıktı olarak kabul ediyor değil mi makine?
Evet. O onu gösteriyor ben görüşüm yani.
<clears throat> Zaten eğer ki biz sizden önce bu kuluçka makinesini açsaydık bu değerlerde olmazdı arkadaşlar. Isısı düşerdi. Yani sizlerle beraber açacağız. Açalım baba yavaştan. Bakalım ne çıkmış ne çıkmamış. İki tane panel kolumuz var arkadaşlar. Onları çevirerek açıyoruz. Bu arada yukarıya babam çim bıldırcını koymuş. Şu iki sıra iki sepet çim bıldırcını.
Bak oğlum, hani diyorum ya biz yanlış yapıyoruz.
Hı hı. Şurada.
Şimdi bir makinede hem çıkım hem gelişim yaparsa makine mahvoluyor.
Evet. Yani çıkımla makine farklı olması lazım ki verimli olsun.
Bismillah.
Haydi bismillah.
Babam bereketli, görüyor musun?
Bakalım. Babam makinenin ayarlarından aslında <laughs> ey yavrum ey.
Hı? Ben bilirim. Benim işim bu evlat.
Yumurtaları arkadaşlar, boş yumurtaları buraya koyuyoruz. Hayvanlar daha rahat hareket edebilsinler diye. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel çıkmış ha maşallah.
Bak bu da içinde bak, müdahale etme.
Aha. Yavaş baba, yavaş yavaş bir açsana, izleyelim. Bir dakika. Babamın yavaşı yok arkadaşlar. Hemen eline aldım hemen.
Ya üşüyor hayvanlar, siz onu anlamıyorsunuz ki.
Aha, evet. Doğru söylüyorsun. Hiç yavaş durmaz babam. Hemen olaya teşhisi koyar vallahi. Hiç.
Gördün mü?
Babama yavaş demeyeceğim. Hızlı hızlı.
Bunlar üşüdüğünü ben bildiğim için.
Yavrular karışık çıkmış baba yine.
Evet.
Bunların
Jumbo ağırlıkta.
içinde hangi cinsler var baba?
Akdeniz, Japon.
Şu Akdeniz'i bir göstersene. Akdeniz'i çok soruyorlar mesela. Akdeniz bıldırcını bu arkadaşlar. Böyle küllü bir rengi oluyor. Bunların ikisi de Akdeniz.
Şu da bayağı var.
Peki baba. Akdeniz bayağı var maşallah. Peki baba, bunların içinden mesela 3 tane kuş aldın ya.
Hı.
Ben 10 tane Akdeniz almak istiyorum.
Evet.
Dişisi erkeği belli olur mu şimdiden?
Yok.
Olmaz değil mi?
<clears throat> Bak dikkati çekti mi? Hiçbir tane sakat çıkan var mı?
Yok maşallah.
O tel olayı çözüyor.
Maşallah. Bayağı çıkım olmuş baba.
Ya senin babam motivasyoncu be.
Vay ay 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 vay.
Ha.
Kral harbiden var ya.
Ya şuna ne demeli?
Şöyle dur da bir resim çekeyim ben seni. Biraz aşağı indir baba. Aşağı indir elini. Güzel.
Hı?